Öykü uyanık da teşrif etmiyor. Öykü de uyuyor.
Oo, günaydın bu.
Günaydın.
Evet, bugün ikinci gün. <laughs> Bugün de demirleri atacağız.
He, inşallah.
Şimdi projeyi çizdik. Nalan Hanım'ın projesini.
Baba çayını koydum.
Tamam. Geldim ben.
Bu arada günaydın. Burası da küçük hanımların mekanı. Sağ olsun son günlerde hiç yağmur durmuyor. Demirlerimiz burada. 1 ton 700 kilo almış olduğumuz ustalarımızın arabası. Dün temel için gerekli tahtalamayı yapıldı. Afiyet olsun beyler. Evet, demir kesme makinemiz burada. Demirleri böyle büküp büküp yerlerine koyacağız. Bu temeli. Tahtalığımız. Burada bugünün parasıyla neredeyse 21 lira tuttu. <laughs> Geçen sene alsaydık bu tahtaları 5 liraya 6 liraya halledebiliyorduk. Ustalar bütün tahtaları böyle sıralamışlar. Sabahın ilk görüntüleri burada. Öğleden sonra da bir tur daha çekeriz.